Bunlar ne? Aa, ünlü masallar. Sizin yeni okul kitaplarınızın arasından çıkan ünlü masallar.
Evet.
Çok güzel. Onları bu dönem boyunca okuyacaksınız.
Okuyacağım.
Ondan sonra onlardan sınav olacaksınız. Ünlü masallar. Hangileriymiş o ünlü masallar?
Pinokyo var.
Başka neler var?
Sonra bu var, bu var.
Aa, bakalım. Bir çıkartır mısın? Arkadaşlara da gösterelim ünlü masallar. Oo, içinde de bir sürü çıktı be. Vay be.
Bir tanesini çekelim.
Hansel. Bakayım.
Ve Gretel.
Ve Gretel. Bu çok güzel iki kardeşin hikayesi. Çikolatadan ev var, cadı var.
Evet.
Harika.
Başka?
Hansel ve Gretel başka.
Hmm, prens.
Bir bakayım.
Prens ile prens.
Prens ile Prenses. O da çok güzelmiş. Ben şuraya koyayım onları.
Hmm.
Prens ile Prenses.
Balıkçı karısı ve diyor.
Balıkçı ve karısı. Bu hikayeyi sanki birazcık hatırlıyorum.
Karısı ve baba.
Fazla hatırlamıyorum.
Hmm, Pollyanna.
Pollyanna. Bu da her şeyden mutlu olan kızın hikayesi. Pollyanna.
Kibritçi kız var.
Kibritçi kız. En sevdiklerimizden.
Evet.
Çok güzel. İpek'in bunda kocaman bir kitabı var.
Kitabı var. Alice Harikalar Diyarında.
Alice. Alice <laughs> yazılıyor ama Alice okunuyor. Alice Harikalar Diyarında. Bu da çok güzel.
O da var.
Sen bunu okumuş muydun Melis?
Evet.
Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bakayım.
Rapunzel.
Rapunzel. Rapunzel kırmızı başlıklı kız. Aynı zamanda ha iki hikaye bir aradaymış. Bunu da biliyoruz. Kırmızı başlıklı kızı çok seviyoruz. Tom Sawyer'ın hikayeleri ben ufakken okumuştum. Senin de okumanı tavsiye ederim.
<laughs>
Bunu okumamıştın galiba sen.
Evet.
Kitapları okuyalım. Kitaplar çok güzeldir.
Kül kedisi.
Kül Kedisi. Kül Kedisi'nin de hikayesini çok güzel bir şekilde birlikte sizinle paylaşmıştık, okuduk.
Okudum ben. Ve Pinokyo. Ay düşüyordu.
Pinokyo. Pinokyo da çok meşhur. Yalan söylerseniz böyle çocuklar burnunuz uzun.
Evet, ben okudum.
Burnunuz uzun olur. Burnunuz uzar. Yalan söylediği zaman her defasında burnu uzuyordu. Bakın böyle burnu uzayan bir çocuk oluyordu. Pinokyo bir kuklaydı. Öyle hikayesi var.
Evet.
Çok güzel bir hikaye.
Böyle resimli.
Şöyle bunları masanın üzerine koyalım. Gel.
İşte hepsini masanın üzerine koyduk. Bütün bunlar bu dönem okunacak.
Kitaplarımız.
Ve bunlarla ilgili öğretmeniniz size sınav yapacak, değil mi?
Evet.
Hepsi birbirinden güzel ünlü masallar.
Bir de baba yanında test için
Test için bir de içinde neler çıkıyor dedin?
defter.
Ha, defter, test kitapçığı, evet. Hepsinden ilgili okuduktan sonra öğretmeniniz size soracak. Siz de onunla ilgili cevaplar vereceksiniz. Test olacaksınız daha doğrusu. Ve not alacaksınız. Hepsi birbirinden güzel masallar.
Evet.
Hepsini siz de okuyun çocuklar. O zaman biz bir tanesini, hangisini vermişti öğretmen okumak için?
Pinokyo.
Göster bir daha. Evet. Bu gece yatarken Pinokyo'yu oku bence Melis. Çünkü cuma günü öğretmen onunla ilgili size küçük bir test yapacak. Tamam mı?
Tamam.
Şimdiden okumaya başla. O zaman haydi doğru okumaya.
Bye.